Evet arkadaşlar, e, yeni sürücü adayımız Emrecan Bilgin.
Burada atamaz mıyız?
Mal vites burada çok dar oğlum. Eyüp gibi bir şey yapıyorsunuz. Emrecan Bilgin, e, farları yakabilir miyiz?
Ya çaktırma, nerede yakalıyor? <laughs> Şuradan bir ha.
Heh, yaktı arkadaşlar.
Aa, mal biliyorum çak.
Bir tane daha yak. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün tecrübeli sürücü adayımız.
Bak. <laughs>
He.
Komisyon üyelerine böyle davranmak bir cezaya sebep olabilir.
Emrecan'la ben Ebubekir bize araba sürmeyi öğretiyor.
Lan sert bassana şuna.
Ebubekir'le bana Ebubekir araba sürmeyi öğretiyor.
Eyüp iki oldu abi.
Lan indir.
Öğretiyor oğlum işte araba sürmeyi.
Emrecan.
Dur dur. Ha, cidden
Kim? Eyüp mü?
Şu an Emrecan geçti. Yo. Yani o ya- daha yeni başlıyor işte.
şu an bu zor da.
Ben kalktım.
Emrecan ya.
Abinin araba sürüyor oğlum artık.
Tam şu an dur.
Eyüp mü?
Güven.
Ha, güven güven.
No.
Bak yavaş ha.
He amına koyayım. Yo.
Emrecan sen bir profesyonelleşmişsin.
Ne yazacağım oğlum bana?
Topla direksiyonu ya.
Aman bir dur ya, sen çarpmayacağım amına.
Mal mısın ya?
Niye oğlum?
S plaka götümüze girecek ya.
<laughs>
Biraz gaza bas.
He tamam.
Heh. Dön şimdi. Dön dön dön.
Görüntülü mü arayayım? Tamam ara beni hadi.
Ya bir sussana sen ya.
Biraz gaz bas bakayım, sen basabiliyor musun? Bak sen Kerem'den daha iyi basıyorsun. Kerem çok hırslı basıyor. Hemen köklüyor.
Hayır gaza geliyorum çünkü o istek var yani.
İbo bunların hepsi
Ne diyor Güven Güven?
götüne girebilir.
Görüntülü ara diyor ya. Bakayım Emrecan nasıl sürüyor diyor.
Ne? Emrecan Bilgin İbrahim Akgün'e bir, bir şeyler mi söylüyor?
İbrahim geçen de dediğim gibi bütün Peugeot bayisi götüne gire- <laughs> girebilir.
Oy, şu tırda girsin mi?
Otur e, girsin oğlum otur.
Oo! Mal bir şeyler söyle.
Ne var lan?
Ne bileyim oğlum gaza şu an araba.
<laughs> Emrecan araba sürmeyi öğreniyor.